Ya ben
Mehmet Can Murat'ın basın müdürü benim arkadaşım Ahmet Hamdi Çiçek.
Hani onlara sebep oluyoruz. İlaç firmalarında işçiler çalışıyor, onlara sebep oluyoruz. Ne bileyim bu işleri bizim milletin efendisi bir e, üretim bu köydeki milletin efendisi. Yani biz üretmek zorundayız. Hani burada yani gayet de mutlu, huzurlu ve e, şu anda da e, ekimimiz, ekibim çok iyi olduğu için de üretimimiz. Bugün
O bugün yok. Bugün kızlar hiç yok. Şey yok. Var da bunlardan var cesaret. Bir damla var.
müdürüm geldiler. Ya onlar soracak işte sen anlattılar, onu duydum.
Deneme alalım. Denemeler hep iyi oluyor biliyor musun? <laughs>
Ben Çerçili Mahalle Muhtarı Osman Ersin. Yaklaşık on yıldır beri e, domates yapıyorum köyümde. E, rakam olarak köyümüz e, sekiz yüz ile bin üç yüz elli rakam aralığında değişiyor üretim yaptığımız yerler. Onun için köylülerimizle beraber e, bu üretmek zorunda olduğumuzu biliyoruz. Hani şartlar ne kadar da zor olursa olsun, hani bu işi yapmak e, zorunda olduğumuzu bildiğimiz için yapıyoruz. Yaklaşık ben kendim dört yüz dönüm e, domates üretiyorum. Bunun e, kırk dönümü e, kapalı alan sera, üç yüz altmış dönümü e, sanayi domatesi dediğimiz Bursa domatesi. Ona bu yıl e, başladık ve gayet de güzel gidiyor. Hani ürün olarak da beklentimiz bu yıl e, beş bin ton bir ürün. Yani inşallah hani e, fiyatlarımız da iyi giderse hani her şey güzel olacağına inanıyorum. Yaklaşık iki yüz tane de işçimiz var günlük çalıştırdığımız. Yani bu şekilde e, üretimimizi yapıyoruz. Tabii bu arada biz yaparken köylülerimize de örnek oluyoruz. E, köylülerimiz de kendi çapında on dönüm, yirmi dönüm, elli dönüm onlar da yapıyor. Bu arada tabii hani hem kendimiz için hem de e, Türkiye için hani iyi bir şey oluyor. E, nasıl anlatayım? Yani e, üretmek zorundayız. Yani hani bunun bilincindeyiz. Hani bizler bunu üretmezsek zaten olmaz. Üretim olmadı mıydı her şey e, sıfıra iner. Onun için e, köyümü de güveniyorum. İyi çalışıyorlar. Ondan yani diyeceğim e, domateste hani gerçekten e, şartlar ağır olduğu için kazancı zor gibi oluyor ama bakımını güzel yaptığında e, iyi bir getirisi var. E burada yani sadece üretici olaraktan hani ben kazanmıyorum. Burada hani fidecisi olsun, ilaççısı olsun, gübrecisi, işçisi, elektriği, atıyorum petrolü. Yani Türkiye'ye büyük bir girdi oluyor. Hani bir dönüşüm oluyor. Yani burada her kişi kazanıyor. Hani
On üç.
Çocukluğumuzdan beri, on iki on üç yaşından beri bu işlerle meşgulüz. Yemeğiyle nasıl geçinilirse ucucuna denk getirmeye çalışıyoruz. Aynı yani çok zor. Zor durumlarda çalışıyoruz. kırk beş derece, derecede yani sıcaklarda zor günlerde çalışıyoruz. Türkiye'nin şu durumdaki yani şeyinde mücadele veriyoruz. Torosların zirvesinde kırk beş derecede domates topluyoruz. Günlükle çalışarak üç tane çocuk okutuyorum. İki tanesi lise, bir tanesi üniversite. Ve her kişinin de çalışmalarını tavsiye ediyorum. Çocukların da okutmalarını istiyorum.
Bekle.
Biz köylüler olarak muhtarımızla birlikte çalışıyoruz. Muhtarımızın öncülüğünde. Ee, seranın içinde kırk kırk beş derece sıcak altında. Eve ekmek götürmeye çalışıyoruz. İşte
Şimdilerde yaptığı haberleri çıkmış, biliyor musun?
Yani
Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi'nde okuyorum. Yazın okuldan buraya tatile geldiğim zaman domates işinde çalışarak, serada çalışarak burada harçlığımı çıkarıyorum. Tekrar okula gidiyorum.